Herkese merhaba arkadaşlar, Netler Cepte'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere permütasyon kombinasyonun konu anlatımını yapacağım. Hemen başlayalım, beklemeyelim. Bu notları bu arada özelöğrenci.com'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Ceyhun Yavuz hocamız hazırlamış, bizlere sunmuş. Bakalım. Permütasyon kombinasyon. Arkadaşlar permütasyon kombinasyonda permütasyonda toplama yoluyla sayma yapılır. Tamam mı? Permütasyon alıyoruz. Ayrık iki işlemden biri X yolla, diğeri Y yolla yapılıyorsa X artı Y yolla yapılabilir. Arkadaşlar olayın ayrık olup olmamasına bakacağız, tamam mı? Mesela örnekle pekiştirelim. 7 kırmızı bilye 6 mavi bilye arasından bir kırmızı bir bilye seçecek. Kaç farklı şekilde seçilebilir? Herhangi bir torbadan atıp seçmem yok. Bilyeleri görüyorum, seçiyorum. 7 taneden hepsi aynı olduğu için bir tanesini seçmem lazım. 7'nin bilyesi şeklinde düşünebiliriz. Ama daha bu konulara gelmediğimiz için direkt buradaki değerler farklı olduğu için toplayabiliriz arkadaşlar. 7 artı 6'dan birer tane seçtiklerimiz için 13 farklı şekilde ben bunu seçebilirim. Anlaşıldı mı? Sadece toplama yapıyoruz. Çarpma yoluyla sayma var bir de toplamadan haricinde. Bunda ise bunlar birbirini bir şekilde etkilemesi lazım. Bir olay A değişik şekilde, bunu takip eden ikinci olay B değişik şekilde oluyorsa bu olaylardan biri diğerini A çarpı B şekilde gerçekleştirir. Mesela 5 farklı gömleğim var, 7 farklı kravat var. Fark ettiğiniz üzere burada farklı demesi çarpma yoluyla saymayı gösterir. Direkt aynı olması, yani 7 kırmızı bilye aynı, 6 mavi bilye aynı. Aynı olması da toplama yoluyla saymayı belirtir. Peki hocam buradaki amacımız ne? Neden çarpma ya da neden toplama yapıyoruz? Arkadaşım amacımız şu. Mesela gömlekler G1, G2, G3, şöyle virgül koyalım. G3, G4 ve G5 yazalım. G5. Kravatlar ise K1, K2 şeklinde ilerliyor. Yazmayacağım. Şimdi ben G1 gömleğiyle K1'i seçebilirim değil mi? G1, K1. G1 gömleğiyle K2'yi seçebilirim. Böyle devam edebilirim. G1 gömleğiyle K7'yi seçebilirim. Devam ediyorum. G2 gömleğiyle geldim. K1'i seçtim. Aynı şekilde G1, G2 gömleğiyle K7'ye kadar gidebilirim. G3 gömleği seçtim. K1'den başladım. Bu şekilde hep gördüğün gibi teker teker tüm kravatları seçmiş oldum. Burada 7 farklı durum söz konusu. Burada 7 farklı durum söz konusu. Yani her bir gömlek için 7 farklı durum söz konusu. Gördüğün gibi bunları yazarsam ne olacaktır? Topluyorum bunları. Hocam çarpma yoluyla denizi topluyorsunuz.
Birazdan göstereceğim neden çarpmamız gerektiğini. Toplarsam kaç yapar? 35 yapar. Yani 35 farklı şekilde seçebilirim. Yok hocam, çarpma yoluyla sayma diyor. Siz toplama yapıyorsunuz. Olmadı. Tamam, olmadıysa düzeltelim arkadaşım. Şöyle şuraları sileyim ben. Şuraları sildim. Neden çarpma yapıyoruz? Çarpma yapımızdaki amaç şu arkadaşlar. 5 gömlekten ben bir tanesini seçiyorum. 5'in birlisi. Bunu anlatmak istiyorum yani. 5 taneden bir tanesini seçtim. İleride daha iyi anlayacaksınız. 7 tane kravattan da ben bir tanesini seçiyorum. Farklı olaylar oldukları için de bunları çarpmam gerekiyor. Bu şekilde yazdım. 5'in birlisi arkadaşlar 5'e eşittir. 7'nin birlisi de 7'ye eşittir. Yani bunları direkt çarpıyor da denebilir. 7 kere 5 35. Daha demin tek tek yazdım. G1, K1, G1, K2 falan şeklinde tek tek yazdım. O şekilde topladım. Ama ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Farklı varsa hemen şu şekilde bir permütasyon yaparım ve bunları çarpar cevabımı bulurum da diyebilirsiniz arkadaşlar. Permütasyon neymiş ona bakalım. Zaten anlattıklarımızda permütasyon da formülüne bakalım. Yani daha demin 5'in birlisi falan diyordunuz hocam. Onlar neydi? Onlar buydu arkadaşlar. A sonlu bir küme olmak üzere A'dan A'ya tanımlı birebir ve örten fonksiyona A'nın bir permütasyonu denir. N elemanlı bir kümenin R elemanlarının sayısı bu şekilde bulunur. Ya da ne yapacaksın? R kez bunu yazacaksın. Bu şekilde de bulabilirsin arkadaşlar. Geldim mesela. Dedim ki 5 elemanlı bir kümenin 2 elemanlarının sayısı. Hemen 5 faktöriyel bölü 5 eksi 2'den 3 oluyor arkadaşlar. 3 faktöriyele bölüyorum. Biliyorsunuz faktöriyel de geriye doğru açılır. Şu şekilde istediğin yerde faktöriyeli bırakabilirsin. Şunları götürürsem 20 olarak cevabımı bulurum. Permütasyonda kombinasyon farklıdır arkadaşlar. Permütasyonda n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel şekilde yazılır. Ya da kombinasyonda ise birazdan göreceksiniz zaten. Kombinasyonda ise n'in r'lisi, şöyle yazalım en iyisi. Kombinasyonda n'in r'lisi eşittir n faktöriyel ya da n çarpı n eksi 1 şeklinde ilerlersiniz, bu şekilde gider bölü r faktöriyel olur. Bunu da kaç kere açarsınız? R kez açarsınız. Mesela 5'in ikilisini kombinasyon olarak verseydi 5'in ikilisi eşittir 5 çarpı 4 bölü 2 şeklinde yazılacaktı. 2 çarpı 1. Bunlar sadeleşecekti ve cevabımız 10 olarak bulunacaktı. Kombinasyonla permütasyonun farkını buradan anlayabilirsiniz. Peki hocam kombinasyonu neden kullanıyoruz? Permütasyonu neden kullanıyoruz? Şu şekilde kombinasyonu seçim için, permütasyonu da seçilmiş elemanların sıralanışı yani dizilişi için. Gördüğün gibi burada mesela ne yaptık? Gömlekle kravat seçmişiz. Bunların sıralanışını yani birlikte uyum sağlamasını seçiyoruz arkadaşlar.
Kombinasyon ise bu kravatları, bu gömlekleri seçmemiz lazım. Düz permütasyon neymiş ona bakalım. Direkt en farklı eleman yatay bir sıra boyunca n faktöriyel şekilde sıralanabiliyorsa buna düz permütasyon deniyor. 3 kalem 2 silgi. Buraya yanlış yazmışım arkadaşlar. Farklı olacak bunlar. Tamam mı? Farklı. Ya da bu soruyu şu şekilde değiştirelim mi? 3 tane elma. Elma demekteki amacım elmanın hepsi birbirinin aynısı değildir. Veya insan diyelim, erkek diyelim. 3 erkek, 3 erkek, 2 kadın yan yana sıralanmasını istiyoruz. Tamam mı? Kaç farklı şekilde sıralanabilir? Bunlar farklı oldukları için, ikiz olmadıkları sürece, üçüz olmadıkları sürece farklıdır. Tüm insanlar farklıdır. O yüzden bunları farklı olarak alabiliriz. Tamam mı? Yan yana sıralanacak. Kaç farklı şekilde sıralanabilir? Burada uğraşmanıza gerek yok. Toplam kişi sayısına bakın. Toplam kişi sayımız 5. O zaman 5 faktöriyel şekilde bunlar sıralanabilir diyebiliriz. Yani sen erkekleri yazmak istiyorsun. Erkeklerin isimleri şu olsun. Şöyle yazalım. A, B, C olsun. İsimlerinin baş harfi A, B, C ile başlıyor. Ahmet, Berat, Can. Kadınlar ise Defne ve Elif olsun. Bu şekilde yazıldı. Sen bunu direkt A, B, C, D, E şeklinde sıralayabilirsin. Gelirsin A, B, C, E, D şeklinde sıralayabilirsin. Ya da ne diyebilirsin? A, B, C'yi de değiştirelim. E, D, C şeklinde yazarsın. A, B, E kalsın, D ile C'yi yer değiştirelim. C, D şeklinde yazarsın. Bunu bu şekilde bayağı uzatabilirsin. Bunu ne kadar uzatabilirsin biliyor musun? 5 faktöriyel şekilde uzatabilirsin. Yani bunları tek tek düzenlemek istersen 5 faktöriyel şekilde bulacaksın. Bunları böyle yazarken gördüğün gibi kafan karışıyor. Yani E neredeydi, nereye getirdim falan. Bu arada karmaşıklık olabiliyor. Onun yerine direkt faktöriyelde biz cevabımızı buluyoruz. 5 faktöriyel oluyor toplamları. 5 faktöriyelde 120'ye eşit arkadaşlar. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 kaç eşit? 120'ye eşit. Dairesel permütasyonda ise genelde masa verilir. Masanın etrafında isterler. Bakalım bir kümenin dönel permütasyonlarının sayısı n-1 faktöriyeldir. Yani sana dairesel permütasyon soruyorsa eleman sayısı kaçsa 1 eksiyle faktöriyelini alacaksın. 3 erkek 4 kızdan oluşan 7 kişilik bir grup masa etrafında oturacak yuvarlak masa. Erkekler yan yana gelmemek koşuluyla kaç farklı şekilde oturur? Hocam daha demin dediniz çok farklı şekilde oturabilir. Masa olduğu için sadece toplam 7 kişi olduğu için 7 eksi 1'den 6 faktöriyel diyeceğiz. 6 faktöriyelde 720'ye eşit. O zaman 720 farklı seçim mi yapmamız lazım? Hayır arkadaşlar, bu şekilde yapmayı ben de tercih etmiyorum. Onun yerine şunu yapın. Erkeklerin yan yana gelmemesini istiyor ya, yan yana getirelim biz erkekleri. Erkek 1, erkek 2, erkek 3 olsun. Kadınlar da kızlar da burada sıralansın. K1, K2, K3, K4. Erkekler yan yanaysa kızlar da yan yanadır olarak düşünebiliriz. Şimdi erkeklerin yan yana gelme olasılığı, yani kaç farklı şekilde yan yana gelebilir ona bakalım arkadaşlar. Bunlar içlerinde değişebilir değil mi? O zaman burada da 3 faktöriyel şekilde yapacağız. Neden hocam 3 faktöriyel yaptık? Çünkü erkekler kendi içlerinde yer değiştirebilir. Yani buradaki durumlar söz konusu. K1, K2, K3, K4 yan yana kalmış. E2, E1, E3 olabilir. E2, E3, E2 olabilir. Yani öyle sallıyorum. Bu şekilde 3 faktöriyel şekilde bunlar sıralanabilir. Peki bunların haricinde kızlar da böyle yan yana yer değiştiremez mi? Evet, değiştirebilir. Yani kızlar da kendi içlerinde ne kadar yer değiştirebilir? 4 faktöriyel şekilde yer değiştirebilir. Hocam bu faktöriyel konusu nereden geldi? Bu niye bu şekilde yaptınız? Hemen bir öncekine bakın arkadaşlar. Düz fonksiyonda ne yapıyorduk? Yan yana dizilmesini istiyorsa direkt çarpıyorduk. Düz fonksiyonda dedim, permütasyonda direkt faktöriyeli yapıştırıyorduk. Biz de burada erkekleri ve kadınları, kızları yan yana sıraladığım için bunları yan yana olarak düşünelim. Masa etrafında ama yan yana düşünelim. Hemen geldim bunları bu şekilde sıraladım ve çarptım arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bu istenmeyen durum. İstenmeyen durum. Toplam 720 tane durumum var. Bunları istemiyorum. Tüm durumu arkadaşlar buradaki istenmeyenden çıkarmak zorundayım. Tüm durum neydi? 6 faktöriyelde. Hemen 6 faktöriyelimi yazdım. İstenmeyen durum burası olduğu için burayı yazıyorum. 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel şekilde de yazabilirsiniz. Burayı düzenleyelim. İsterseniz şöyle yapalım. Bu 3 faktöriyeli açalım. Bu 6 faktöriyeli de geriye doğru 4 faktöriyele kadar açalım. 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel olsun. Eksi 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel de neye eşitti? 6'ya eşitti. Direkt bu şekilde yazdım. 4 faktöriyeller ortak olduğu için 4 faktöriyel parantezini alalım. Geldim burada 6 kere 5 30. Eksi neyimiz var burada? 6'mız var. 6'yı yazdım. 4 faktöriyel kaça eşit arkadaşlar? Hemen bakalım. Şöyle açılıyor. 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1 kaça eşitmiş? 24'e eşitmiş. Hemen 24'ümü yazdım. Çarpı buradan da kaç gelecek? 24 gelecek. Bunların çarpımları kaça eşit? 576'ya eşit. Bizden toplam durum 576'ymış. Yani 576 farklı şekilde bunlar oturabilirmiş arkadaşlar.
Direkt tek tek yapmaktansa 576 farklı şekli bu şekilde istenmeyen durumdan çıkartarak da cevabımızı bulabiliriz arkadaşlar. Tekrarlı permütasyon çok önemli arkadaşlar. Nedir bu tekrarlı permütasyon? Eleman sayıları tekrarlıyorsa isminde olduğu gibi. N tane eleman var. A tanesi birbirinin aynısı, B tanesi birbirinin aynısı falan da böyle gidiyor. N tane eleman birbiriyle aynı ve bunları sıralayacağız. Ne yapacağız? N tane eleman olduğu için n faktöriyel yapacağız. Yani toplam eleman sayısı bölü aynı olanları A faktöriyel çarpı B faktöriyel şeklinde ilerleyeceğiz. Hocam ne diyorsun? Anlamadık. Gel hemen soruya. Hemen gel soruya bakıyorum. Sayının rakamları kullanarak 6 basamaklı kaç sayı yazılır? Kaç tane sayı var? 6 tane sayı var. O zaman 6 durum olduğu için 6 faktöriyel yaptım. Bölü dedim. Burada ikiler kaç kere tekrarlanıyor? 3 kere. O zaman 3 faktöriyel yapıyorum. Çarpı dedim. 3 tekrarlanmıyor. 5'ler tekrarlanıyor. 5'ler de 2 faktöriyel. Yani 2 kere tekrarlandığı için 2 faktöriyel oluyor. Burayı yapacağım olursa 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 şeklinde yazayım ben bunu. Genelde ben 2'de bırakırım, 1'i yazmam. Gerek yok. Hızlı yapmak istiyorsanız yazmayın. Ben burada yazmam lazım şimdilik. Şu şekilde yazdım. 3 ile geldim. 3'ü sadeleştirdim. 2 ile 2'yi çarptım. 4 oldu. 4'ü sadeleştirdim. Burada bir eleman kalmadı. 6 kere 5 30. 30 ile de 2'yi çarparsam kaç yapar? 60 yapar. Yani 60 farklı 6 basamaklı sayı yazabilirim. Hocam neden bu şekilde bir ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü ben buradaki ikileri yer değiştirirsem ne olacaktır? Yine sayım aynı olacaktır. Doğru mu? Ama sen buradaki 2 ile 5'i yer değiştirirsen sayının değeri değişecektir. Şöyle 5, 5, 3, 2, 5. Gördüğün gibi sayımız değişti. Ama buradaki ikileri ya da 5'leri yer değiştirirsen sayın değişmiyor. Sayın değişmediği için farklı bir sayı da elde etmiş olmuyorsun. Gelelim kombinasyona. Kombinasyonu zaten ufak tefek anlatmıştım. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinin her birine R'nin kombinasyonu denirdi falandı filandı. Nasıl yapıyorduk? Hemen geliyorduk. Ben bu şekilde yapmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Daha basit geliyor bana. Geliyorum. N'i alttaki ifade kadar geriye doğru açıyorum. Bölü diyorum. R faktöriyel diyorum. Hocam ne demek istiyorsun? Hemen gelelim şu altın üçlüsünü yapalım. 6'yı geriye doğru 3 kere açıyorum. 6 çarpı 5 çarpı 4. 3 kere açtım. Bölü diyorum. 3'ü geriye doğru sonuna kadar açıyorum. 3 çarpı 2 çarpı 1. 3 kere 2 6 olduğu için şöyle sadeleştirdim. 5 kere 4 20'dir. Cevabımız 20. Hocam burada bu şekilde yap bir de. Hemen yapalım. Geldim buraya 5 faktöriyelimi yazdım. Bölü diyorum n eksi r. 5'ten 2 çıkar 3. 3 faktöriyel çarpı diyorsun alttaki sayının faktöriyeli. 2 faktöriyel. Düzenleyecek olursan 5 faktöriyeli açalım.
Açtım. Bölü diyorum. Bunları geriye doğru açtım. 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı 2 çarpı 1. 3 ile 3'ü sadeleştirdim. 2 ile 2'yi çarptım 4. 5 ile 2'yi çarparsam kaç olur? 10 olur. Gördüğün gibi bu şekilde de bulmuş olabilirsin arkadaşlar. Hocam bu yöntemle bulsaydın hemen gelelim mor kalemimi alayım. Bu yöntemle bulalım bir de. 5'in ikilisini istedik. Geriye doğru ne yapacağız? 2 kere açacağız. 5 çarpı 4. 2'yi geriye doğru sonuna kadar açacağız. Bunları sadeleştireceğiz ve 10 olarak bulacağız. Bence bu daha basit. Özelliklerine gelecek olursak n'in r'lisi eşittir n'in n eksi r'lisine. Yani bize diyor ki burada 5'in ikilisini soruyor ya da 5'in ikilisini yapmayalım, kısa olur. Mesela 99'un 95'lisini soruyor. Sen 99'u 95 kere geriye doğru açıp mı yazacaksın? Hayır. Bunun yerine diyor ki 99'un dörtlüsünü bul. Yani gördüğün gibi 99 bölü 95 eşittir 99 bölü 95 kaç yapıyor? 4 yapıyor. Direkt buraya dörtlüsünü yazarak bulabilirsin. Başka bir özelliğimiz n'in sıfırlısı ve n'in n'i 1'e eşit. N'in sıfırlısı boş kümedir arkadaşlar. 1'e eşittir. N'in n'lisi ise kendisidir. Yani elemanımız şu olsun 3, 4, 5. N'in n'lisi 3, 4, 5'tir. N'in sıfırlısı da olmayan kümesi boş kümedir. Onlar da 1'e eşittir arkadaşlar. N'in birlisi n'in n eksi birlisine eşit. Bunlar da n'e eşittir. N'in n eksi birlisi burada yaptığımız gibi mesela ne diyelim 10'dan bahsedelim. 10'un birlisi kaça eşit olacak? 10'un 9'lusuna eşit olacak. Bu da kaça eşit olacak? 10'un birlisi 10'a eşit olduğu için 10 olarak yazabiliriz. Gördüğün gibi n'lisine eşit. N'in r'lisi n'in k'lısı ise ve bunlar birbirine eşitse ne yapıyoruz? R k'ya eşittir. Ya bunlar sayılar aynıdır ya da R artı k eşittir n olur. Hocam nereden geliyor bu özellik? Bak şuraya 95 ile 4'ü topla 99. 1 ile 9'u topla 10. Demek ki neymiş? Bunları topladığın zaman üstteki ifadeyi vermesi lazımmış. Toplamlar buradan geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Buraya geldim, n'in r'lisi artı n'in r artı birlisi. Bunu yaparken ise üstteki ifadeyi ve alttaki ifadeyi bir eklersen cevabını bulursun. Genelde sorulmaz ama bilmenizde fayda var. Son bir örnekle bunu bitirelim arkadaşlar. Kümesinin 4 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde en az 2 tek sayı bulunur? Hemen tek sayıları yaz. Kaç tane tek sayı var burada? Bakıyorum 1 var, 3 var, 5 var, 7 var. Geri kalanları yaz. Geri kalanlar 0, 2, 4, 6. Toplam 8 eleman varmış ve en az 2 tane tek sayı bulacakmışım. Ben bu 2 tane tek sayıyı seçeceğim buradan. Tamam mı? 4 tane sayım olduğu için tek, 2 tane tekini seçiyorum. 4'ün ikilisi. Peki geriye kalan 2 elemanı, yani toplam 4 eleman seçmem lazım ya. Geriye kalan 2 elemanı nereden seçeceğim? Buradan seçeceğim. Onu da kırmızıyla yapayım. Şu şekilde kırmızıya boyadım. Kırmızıyla yapıyorum. 4'ün ikilisi.
Artı diyelim. Bunu siyahla yapalım. Maviyi tekrar elime aldım. Şimdi en az 2 tane tek bulunacağı için şimdi artık 3 tane teke geçebiliriz. İkiliyi bulduk çünkü. Üçlüsünü buldum. Sonra dedim ki çarpı 4 eleman olacağı için buradan bir tane eleman seçmek zorundayım dedim. Artı diyorum. Artık ne olacak? 4 tane elemanın 4'ünü de teklerden seçeceğim. 4'ün dörtlüsü. Artık buradan eleman seçmeme gerek yok. 4'ün ikilisi hızlıca yapalım. 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1'den sadeleştirdiğim kaç oldu? 2 çarpı 3'ten 6 oldu. Çarpı diyorum. 4'ün ikilisi 6. 4'ün üçlüsü kaça eşit arkadaşlar? 4 çarpı 3 çarpı 2 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Yani bu şekilde yapmaktansa ne diyorduk? 4'ün üçlüsü yerine 4'ün birlisini yapsanız da olur diyorduk. Çünkü bunlar sadeleşecek ve cevabın 4 olarak bulacaksın. 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşit. Daha demin buradaki özellikten söylemiştim. Hemen geldim buraya tekrar 4 yazdım. Artı diyorum. 4'ün dörtlüsü kaça eşit? 1'e eşit. Yani elemanın kendisidir diyebiliriz. Topladığım zaman kaç yapacaktır? 36 artı 16 artı 1'den de cevabımız kaç oluyor? 42, 52, 53 oluyor. Yani Rize oluyor arkadaşlar. Ve cevabımızı bu şekilde bulmuş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamadığınız noktaları yorumlarda sorabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.